Arkadaşlarıma selam edeceğim. Yeğenim Nuriye. Değerli yeğenim Nuriye. Nasılsın, iyi misin? İyi ve sıhhatli olmanızı Cenab-ı Hak'tan dilerim. Gelinime selam edip ve gözlerinden öperim. Yeğenimin gözlerinden öperim. Torunlarımın her ikisinin de selam edip çok arzuyetle gözlerinden öperim. Oğlum nasılsınız, iyi misiniz? Daima iyi ve neşeli günlerinizi geçirmenizi ricasıyım. Ben sizden hiçbir şey ummuyorum. Demeyin ki amcalarımız bize bir şey olmayacak. Her için, her gün için nereye gitsem sizin için duacıyım ben. Cenab-ı Allah size can sağlık versin ve umutlu mutluluk günler versin.
Oo, merhaba yeğenim.
Amin.
Her zaman içinde, mutluluk içinde olmanızı diliyorum.
Amin.
Sizin de iyi lafların bana geldiği kadar seviniyorum ve oğullarıma, Bursa'daki oğullarıma, Lütfiye Haydar'a çok çok selam eder, gözlerinden öperim. Oğlum şimdi durumda hayatım yerindedir, sıhhatim yerindedir ve işlerimi toparlamışım. Gelinlerime selam eder, gözlerinden öperim. Torunlarıma selam edip gözlerinden öperim. Taylan Efendi'ye çok çok selam eder, her iki gözlerinden öperim. Müsaadenizle buradan ayrılıyoruz. İnşallah bir daha da görüşeceğiz Kamer Bacanak.
İnşallah konuşmanız...
Hüseyin'e selam ederim ve Ali Rıza'ya çok dağlar kadar selam ederim. Ali Rıza göndermiş olduğunuz amanetlerin hepsini aldım ve çok da memnun oldum. Cenab-ı Allah sana can sağlık versin. Rızacıyım her için. Demek ki çok ağzı bilmiyorum benim gibi. Bir çürük elma olsa da benim için kafi geliyor.
Evet.
E işler Allah'a ısmarladık gidiyorum.
Teşekkür ederim. Konuşmanız için çok çok müteşekkir ve teşekkür ederim. Evet.
Ya Hüseyin'e söylemedim, Hüseyin'e de dargınım biraz.
Şimşek'e mi?
He.
Niye? Ne yönden bu?
O biliyor zaten ne yönünden olduğunu. Biraz kaba görünüyor kendisi. Büyük kabadayı olduğu için dargın.
Ama gördüğünüz gibi değildir. Öyle de hatta zaten insanlar öyle dedi. Bazı insana
Ya vallahi Kamer Efendi ben fakirim, fakirlikte yetişmişim ama öyle büyük paralara da gelemiyorum. Ben kimsenin
ya.